Herkese merhaba. üç dört beş yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Sayısal ve sözel mantık bölümünde bulunan ÖSYM tadında sorular iki testini çözeceğiz. Haydi başlayalım. Birinci soru. Aşağıda sağ tarafta verilen sayılar ile sol tarafta verilen sayılar arasında bir ilişki vardır. Buna göre yıldız, kare ve daire ifadesinin toplamının değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu ilişkiyi bulmaya çalışalım ilk önce. Bakalım. iki yüz otuz dört sayısı var, üç yüz altmış beş sayısı var. Nasıl bir ilişki olmuş olabilir? Mesela yüzler basamağına bakarsak iki iken üç olmuştur. bir arttırmış. Şurayı. Birler basamağına bakalım. Birler basamağı dört iken beş olmuş. Onu da bir arttırmış. Onlar basamağı üç iken altı olmuş. iki katını almış. Peki aynı ilişki burada var mı bir bakalım. Yüzler basamağı beş iken altı olmuş. Yani bir arttırmış. Birler basamağı bir iken iki olmuş. bir arttırmış. Onlar basamağı dört iken sekiz olmuş. iki katını almış. Aynı ilişki burada da var. Peki bu ilişki üçüncüsünde var mı? Yüzler basamağı üç iken dört olmuş. Evet. Birler basamağı altı iken yedi olmuş. O da evet. Onlar basamağının iki katını alması gerekiyordu. bir iken iki olmuş. Yani iki katını almış. Aynı ilişki burada da var. O zaman bu ilişkiyi biz dördüncüsünde de kurmak istersek, burası altı iken arkadaşlar bir arttırmalıyız. yedi yapmalıyız burayı. yedi idi. Birler basamağı bir arttırdık. sekiz yaptık. Daha sonra onlar basamağın iki katını alıyorduk. Onlar basamağı iki idi. iki katını aldık. Orayı da dört yaptık. Bizden yıldız, kare ve dairenin toplamını istiyor. Bunları toplarsak arkadaşlar on dokuz yapacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. İkinci sorudayız. Aşağıdaki tabloda A sütunundaki kelimelerin kodları B sütununda karışık olarak verilmiş. Yani pisi kelimesinin kodu yedi bin sekiz yüz altmış sekiz olmayabilir. Burası karışık olarak verilmiş. Buna göre kasa eksi seri çıkarma işleminin kod olarak karşılığı nedir? Şimdi arkadaşlar ilk önce şuraya dikkat edin. Bakın bu da P ile başlamış, bu da P ile başlamış. İki tane aynı harfle başlayan kelimemiz var. Bu da K ile başlamış, bu da K ile başlamış. İki tane K ile başlayan var. S ile başlayan bir tane kelimemiz var. Bakın bu yedi ile başlamış, bu da yedi ile başlamış. İki tane yedi ile başlayan var. Bu üç ile başlamış, bu üç ile başlamış. İki tane üç ile başlayan var. Yani P'miz yedi ya da üç olabilir. Aynı şekilde K'mız yedi ya da üç olabilir. beş ile başlayan bir tane kelimemiz var. O da beş bin sekiz yüz yetmiş dört. O zaman saki kelimesi beş bin sekiz yüz yetmiş dörde denk gelmeli. beş bin sekiz yüz yetmiş dört. O zaman şunu bulduk. S harfi beşe, A harfi sekize, K harfi yediye, İ harfi dörde, dört ile kodlanıyor. Peki şimdi bunlar bize yetmiyor. Saki kelimesini bulduk da burada bize bir de ne lazım? R harfi lazım. R harfini de bulmam gerekiyor bu işlemin kodunu bulabilmek için. Peki R harfini bulmaya çalışalım.
Şimdi arkadaşlar mesela nereden başlayalım? Kiradan başlayalım. Şimdi kira kelimesine bakalım. Bir de kara kelimesine bakalım. Şimdi kira kelimesinde arkadaşlar ben K'nın yedi olduğunu biliyorum. İ'nin dört olduğunu biliyorum. A'nın da sekiz olduğunu biliyorum. Karada da aynı şekilde K'nın yedi olduğunu biliyorum. A'nın sekiz olduğunu biliyorum. Şimdi kira kelimesi yetmiş dört ile kara kelimesi yetmiş sekiz ile başlamalı. Bakıyorum yetmiş sekiz ile başlayan ve yetmiş dört ile başlayan. yedi bin sekiz yüz altmış sekiz, yetmiş sekiz ile başlayan yedi bin sekiz yüz altmış sekiz. O zaman şu R'ye altı vermeliyim. Öbürü neydi? yedi bin dört yüz altmış sekizdi. O zaman şuraya altı vermeliyim. Yani R'miz her ikisinde de altı çıktı. O zaman R'miz altıdır diyebiliriz. Şimdi şuraya bakalım. K'ya yedi verdik. A'ya sekiz verdik. S'ye beş verdik. A'ya gene sekiz verdik. Eksi dedik. S'ye beş verdik. İ harfi, İ harfine dört verdik. R'ye altı bulmuştuk. İ harfine gene dört verdik. Yani bizden yedi bin sekiz yüz elli sekiz eksi beş bin dört yüz altmış dört istiyor. Bundan bunu çıkaralım. sekizden dört çıktı dört. beşten altı çıkmaz. on beşten altı çıktı dokuz. Burada kaldı yedi. yediden dört çıktı üç. yediden beş çıktı iki. Cevabımız iki bin üç yüz doksan dört olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. Üçüncü sorudayız. A, B, C, D isimli dört takımın katıldığı bir satranç turnuvası için altın, gümüş ve bronz madalyaları hangi takımın kazanacağı ile ilgili üç gözlemcinin tahminleri verilmiş burada arkadaşlar. Turnuva sonunda bu üç gözlemcinin her birinin yalnız bir tahmini doğru çıkmıştır. Altın, gümüş ve bronz madalyaları sırasıyla hangi takımlar kazanmıştır? Şimdi her gözlemcinin sadece bir tane tahmini doğru olacak. İlk önce şuradan başlayalım isterseniz. Şimdi ikinci bronz madalya alan D olsaydı, yani ikinci gözlemcinin doğru tahmini bu olsaydı, üçüncü gözlemcinin doğru tahmini bu olsaydı, o zaman birinci gözlemci için C yanlış bir tahmin olacaktı. Şimdi eğer ki ikinci gözlemci doğru tahmin hakkını burada kullanmış olsa, üçüncü gözlemci de doğru tahmin hakkını burada kullanmış olsa bunlar yanlış olacaktı. O zaman şu ikisi doğru olmalıydı. Ama birinci gözlemcinin sadece bir doğru tahmin hakkı vardı. İkisi de doğru olamaz. Bu da doğru, bu da doğru olamaz. Birinci gözlemci sadece bir tanesini bilebiliyor. O yüzden şu yanlış bir ifade olacaktır. Yani bronz madalyayı alan D değildir. Peki bronz madalyayı D alan değilse eğer, o zaman bronz madalyayı C kişisi almıştır. Yani birinci gözlemci doğru tahmin hakkını burada kullandı. O zaman gümüş madalyayı alan B, altın madalyayı alan A olmayacaktır. Çünkü birinci gözlemcinin sadece bir tane doğru tahmin hakkı vardı. Peki ikinci gözlemciye bakalım. İkinci gözlemci zaten burayı C aldıysa bronzu, Üçüncü ve ikinci gözlemci için şu doğru tahmin hakları yanlış olacaktır. Buradan bir tanesi doğru olmalı. Şimdi C'ye bakalım. C zaten bronz madalyayı aldığı için gümüş madalyayı alamaz. O zaman ikinci gözlemcinin doğru tahmin hakkını şurada kullanmalı. Şimdi C zaten bronz madalyayı kazanabildiği için altın madalyayı da kazanamayacağı için o zaman üçüncü gözlemci doğru tahmin hakkını burada kullanmalı. O zaman altını alan B'dir. Gümüş madalyayı alan A'dır. Bronz madalyayı alan da C'dir. Bizden de altın, gümüş ve bronz madalyaları sırasıyla hangi takımlar kazanmıştır diyor. Doğru cevabımız A seçeneği. Dördüncü sorudayız. Aşağıdaki altıgen kutuların her birinin içine bir rakam yazılmaktadır. Birinci satırdaki kutuda bulunan rakamın üç katının yedi fazlası alınarak elde edilen sonuç ikinci satırdaki kutulara. İkinci satırdaki kutuda olan her bir rakamın üç katının yedi fazlası alınarak üçüncü satırdaki ikişerli olmak üzere dört kutuya yerleştiriliyor. Örneğin demiş. ikinin üç katının yedi fazlasını almış on üç olmuş. Buraya on üçü yazmış. Sonra ikinci satırda bulunan her bir rakam yani birin üç katının yedi fazlasını almış on olmuş. onu buraya yazmış. Sonra üçün üç katının yedi fazlasını almış on altı olmuş. on altıyı da şu iki kutuya, her kutuya bir rakam gelecek şekilde yerleştirmiş. Buna göre ikinci satırda okunan sayının yirmi iki olduğu düzende birinci ve üçüncü satırlarda okunan sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ikinci satırda yirmi iki sayısı olmalıymış. Peki birinci satırda ne olabilir? Şimdi ben burada x olsa desem arkadaşlar ne yapıyorduk? Birinci satırdaki kutuda bulunan rakamın üç katının yedi fazlasını alıyorduk. X'in üç katının yedi fazlasını aldık. yirmi iki bulmuşuz ve buraya yirmi iki yazmışız. Peki buradan x nedir? yediyi karşıya eksi yedi diye atsam burada on beş kalacaktır. Her iki tarafı üçe bölsem arkadaşlar buradan x beş çıkacaktır. Demek ki birinci satırdaki kutuda beş olmalıymış. Peki şimdi ikinci satırdaki kutulara ne yapıyordu? Her bir rakamın üç katının yedi fazlasını alıyordu. Yani burada ikinin üç katının yedi fazlasını alacak. üç çarpı iki artı yedi. Bu da eşittir ne olacaktır? altı, yedi daha on üç. O zaman buraya on üç yazmalıymış. Aynı şekilde buradaki sayının da üç katının iki fa-, yedi fazlasını alacaktı. Bu da on üç çıktı. O zaman buraya da on üç yazacaktır. Ne diyordu soruda? Birinci ve üçüncü satırlarda okunan sayıların toplamını istiyordu. Birinci satırda ne var? beş var. Üçüncü satırda ne var? bin üç yüz on üç var. Toplarsak eğer bin üç yüz on sekiz olacaktır cevabımız. Doğru cevabımız A seçeneği.
Beşinci sorudayız. dört soruluk bir sınavda soruların puan değerleri bir, iki, üç, dörttür. Her bir puan değeri sadece bir soruya ait ve hiçbir sorunun puan değeri numara numarasıyla eşit değildir. Örneğin üçüncü sorunun puan değeri üç olamaz demiş. Aşağıda Sevim, Miray, Ayşe ve Nihan'ın yazılı kağıtların üzerinde doğru verdikleri cevaplar için tik işareti kullanılmış, yanlış verdikleri cevaplar için de çarpı işareti kullanılmış. Sınav sonucu açıklandığında şu bilgileri vermiş. Ayşe'nin notu kaçtır? Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu yapalım. Birinci sorunun puan değeri bir olamazmış. Ya iki olacak, ya üç olacak, ya dört olacak. Biz buna A diyelim. İkinci sorunun puan değerine B diyelim. Üçüncü sorunun puan değerine C diyelim. Ve dördüncü sorunun puan değerine de D diyelim. Şimdi Sevim'e bakalım. Sevim'i inceleyelim burada. Hatta şöyle yapalım. Sevim, Miray, Ayşe ve Nihan. Şimdi Sevim hangi soruları doğru yapmıştır? Sevim birinci soruyla ikinci soruyu doğru yapmış. O zaman birinci soru A puan, ikinci soruda B puansa A artı B puan almıştır. Miray'a bakalım. Miray da ikinci ve üçüncü soruları doğru yaptığına göre B artı C puan almıştır. Ayşe'ye bakalım. Ayşe üçüncü ve dördüncü soruları yaptığına göre C artı D puan almıştır. Nihan'a bakalım. Nihan da birinci ve üçüncü soruları doğru yapmış. Yani A artı C puan almıştır. Peki devamında ne diyordu? Nihan'ın notu Sevim'in notundan fazla. Şimdi Nihan'ın aldığı not A artı C'dir. A artı C fazlaymış. Neyden? Sevim'in notundan. Sevim kaç puan almıştı? A artı B puan almıştı. Buradan arkadaşlar şu A'ları götürsek C B'den büyüktür. Bu dursun bir kenarda. Miray'ın notu Sevim'in notundan fazladır diyor. Şimdi Miray B artı C puan almıştı. Sevim'in notundan fazlaysa Sevim de A artı B puan aldığına göre buradan da B'ler birbirini götürürse arkadaşlar C A'dan da büyük çıktı. Üçüncüye bakalım. Miray'ın notu Nihan'ın notundan fazlaymış. Miray ne puan almıştı? B artı C puan almıştı. Nihan'ın notundan fazla diyordu. Nihan da A artı C puan almıştı. Burada da C'ler birbirini götürürse B A'dan büyüktür. Şimdi arkadaşlar C B'den de büyük, A'dan da büyük. E, B de A'dan büyük olduğuna göre C B'den B A'dan büyüktür. D hakkında şu anda bir şey söyleyemiyoruz. Şimdi onu yorumlamaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi bu arada C dediğim şey üçüncü sorunun puanı. Şimdi üçüncü sorunun puanı üç olamaz diyordu. Şimdi üçüncü sorunun puanı üç olamazsa ya bir olacak, ya iki olacak, ya dört olacak. Şimdi ben buraya bir veremem. birden daha küçük notum yok. iki de veremem. ikiden küçük iki tane notum yok. E, C üçüncü soru olduğu için üç puan da veremiyorum. O zaman C'ye dört vermeliyim. C'miz yani şu kesinlikle dört puandır.
Peki geldim buraya. Şimdi A dediğim şey birinci soru. Birinci soru bir puan olamaz. bir puan olamazsa ya iki olacak ya üç olacak. Değil mi? dördü zaten vermiştik. Eğer ben A'ya üç verirsem üç ile dördün arasında bir sayı yerleştiremeyeceğim için olmayacaktır. O zaman A iki puan olmalıdır. Şurası iki puan. Şimdi B hangi soruydu? İkinci soruydu. İkinci soru iki puan olamaz. Zaten iki ile dört arasında olacağı için üç puan olacaktır. Burada ne kaldı? D kaldı. D'miz de o zaman bir puan olacaktır en küçük olan. D'ye de bir dedik. B'ye ne demiştik? üç demiştik. Bir kontrol edelim. Birinci soru bir puan olamaz. iki puan olmuş. İkinci soru iki puan olamaz. üç puan olmuş. Üçüncü soru üç puan olamaz. dört puan olmuş. Dördüncü soru dört puan olamaz. bir puan olmuş. Sıkıntı yok. Peki bizden ne istiyor? Ayşe'nin notunu istiyor. Şimdi Ayşe'nin aldığı not arkadaşlar C artı D'ydi. Ayşe C artı D puan almıştı. E C'mizi kaç bulduk biz? dört bulduk. D'mizi kaç bulduk? bir bulduk. dört artı bir beş puan almıştır diyebiliriz bu sınavda arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.